Gerçek hikayeler tıpkı kılıç yaraları gibi derinde iz bırakır. Bu hikaye tahtadan yapılma bir kalbin nasıl kırılabileceğini ve bir Witcher'ın yükünün ne kadar ağır olabileceğini anlatır. Nilfgaard'ın kasvetli topraklarında gri bulutların asla dağılmadığı Mournvale kasabasına girerken Othir'in atının nalları çamurlu yollarda ağır ilerliyordu. Witcher'ın zırhı durmaksızın yağan ince yağmura rağmen soğukluğunu koruyordu. Tıpkı sahibinin yüz ifadesi gibi. Kasabanın girişindeki Şeytanın Şaraphanesi adlı han tek ışık kaynağı gibi görünüyordu. Pencerelerinden sızan sarı ışık çamurlu sokaklara vuruyordu. Othir içeri girdiğinde konuşmalar anında kesildi. Tüm bakışlar zırhındaki kurtbaşı amblemine dikilmişti. Havada keskin bir tütün ve kaygı kokusu vardı. Barmen Kalen, iri yarı ve yüzünde derin yara izleri olan bir adam, kirli bezle bardağı silerken alaycı bir tavırla sordu. "Ne istersiniz Witcher? Ölüm mü? Yoksa biraz yalnızlık mı?" Othir soğuk ve ifadesiz bir sesle yanıt verdi. "Bir canavarı avlamak için buradayım." Barmen'in yüzündeki alaycı ifade anında silindi ve yerini korku aldı. "Tahta çocuku arıyorsunuz," diye mırıldandı. Sesi neredeyse fısıltıya dönüşmüştü. "Master Karsten'in kuklası geceleri dolaşıyor. Dün gece kasabın kızı Lena'ya tahtadan bir gül verdi. Kız çığlık atarak kaçtı. Bir de şu var," diye ekledi, biraz daha yaklaşarak. "Geçen hafta çiftçi Henrik'in tarlasındaki korkulukların yerlerinin değiştiğini görmüşler. Hepsi daha canlıymış gibi duruyormuş." Othir, kasabanın kenarındaki izbe eve yönelirken yolda yaşlı bir kadın olan Elara ile karşılaştı. Elara, kasabanın bilge kadınıydı ve parmakları büyü kitaplarından yıpranmıştı. Gözleri yaşının aksine hala keskin ve diriydi. "Dikkatli ol Witcher," dedi gizemli bir tonla, elindeki ot demetini düzenlerken. "Gördüğün şeyler her zaman gerçek değildir. O tahta çocuğun kalbi saf sevgiyle dolu ama bu dünya onun masumiyetine hazır değil. Karsten, o iyi bir adamdı bir zamanlar. Karısı Elara'nın ölümünden sonra değişti. Ona benzeyen bir kukla yaptı, ahşaptan bir oğul. Ama sevgiyle nefret arasındaki çizgi çok incedir." Master Karsten'in evine vardığında Othir kapıyı çaldı. Yaşlı ve yıpranmış bir adam kapıyı araladı. Gözlerinde derin bir korku ve tarifsiz bir pişmanlık vardı. "Onu öldür," diye fısıldadı sesi titreyerek. "O bir canavar. Karım, onun hatırası için yaptım onu. Ama büyü kontrolden çıktı. Başlangıçta sadece onu hareket ettirebilmek için küçük bir büyü yapmıştım. Sonra, sonra bir gece uyandığımda yatağımın başucunda duruyordu. Bana baba diye sesleniyordu." Othir içeri girdiğinde karanlık odada köşede oturan tahta kuklayı gördü. Pinokyo. Gözleri kadim bir büyünün ürpertici ışığıyla parlıyordu. Karsten, "Onu seviyorum çünkü karımın son hatırası ama nefret de ediyorum çünkü onun ölümünü hatırlatıyor," diye açıkladı. "Her dövdüğümde, her kilitlediğimde aslında kendi acımı cezalandırıyorum. Ama o, O hep geri geliyor, hep affediyor. O gece ormanda Pinokyo'yu izlerken Othir onun aslında zararsız olduğunu fark etti. Sincaplara meyve veriyor, kuşlarla melodiler mırıldanıyordu. Bir noktada yaralı bir geyiğin yarasını temizleyip üzerine otlar koyduğunu gördü Witcher. Pinokyo, Witcher'ı fark ettiğinde "Benim babam olur musun?" diye sordu masumca. Othir ilk kez içinde beklenmedik bir sızı hissederek "Evine dön" diye yanıtladı. İnsanlar seni anlamayacak, seni olduğun gibi göremeyecekler. Bu sırada ormanda gizlice dolaşan iki kaçakçı Pinokyo'yu görüp kasabaya koştu. Canavar, ormanda canavar var, hayvanlara büyü yapıyor diye bağırarak paniği körüklediler. Ertesi gün kasabada dolaşırken Othir bir grup Nilfgaard muhafızıyla karşılaştı. Kumandan Liam, uzun boyu ve sivri yüzüyle alaycı bir gülümsemeyle "Othir, değil mi? Tahta bebekle oynadığını duyduk. Witcher'lar da iyice güçten düştü" diye seslendi. Othir, kayıtsızca omuz silkip uzaklaşmak istedi ama Liam yolunu kesti. "Acele etme Witcher. Belki de seninle biraz eğleniriz. Duyduğuma göre senin gibi mutantların duyguları yokmuş. Acaba canını yaksak ağlar mısın?" Othir elini kılıcına götürdü. "Yoluma çıkma" diye uyardı soğuk bir sesle. Muhafızlar gergin bir şekilde kılıçlarına davrandılar ama Liam gülerek geri çekildi. "Boş verin. Tahta bebekle oynayan bir Witcher'dan ne korkacaksınız ki? Belki de ikiniz dans etmeye gidiyorsunuzdur." Akşam olduğunda kasabada bir kargaşa patlak verdi. Pinokyo çocuklarla oynamak isterken onları korkutmuş, panikleyen kalabalık onu taşlamaya başlamıştı. Kaçarken birkaç kişiyi yaraladı. Kasabanın demircisi Borvir baltasını kapmıştı bile. "Bu canavarı öldüreceğim" diye bağırıyordu. Othir kalabalığın arasına girdi. "Durun" diye gürledi. "Onu bana bırakın. Benim işim bu." Bu sırada genç Lena ileri atıldı. "O kötü biri değil. Bana çiçek verdi sadece." Ama sesi kalabalığın öfkesinde kayboldu. Othir onu ormanda köşeye sıkıştırdı. Pinokyo sadece arkadaş olmak istedim diye ağlıyordu. Tahta yanaklarından yaşlar süzülüyordu. Witcher kılıcını çekti. "Bu dünya senin gibi masumlar için değil," dedi acı bir tonla. "Bazen en doğru şey en acı olanıdır." Son darbeyi indirdiğinde Pinokyo'nun gözlerindeki ışık söndü. Tam o sırada Master Karsten ortaya çıktı ve parçalanmış kuklayı görerek yıkıldı. "Onu sevmediğimi sandım. Ama aslında karımın bir parçasını daha kaybettim" diye inledi, tahta parçalarını toplamaya çalışırken. O, o hep affetti beni. Hep sevdi. Ve ben, ben ona sadece acı verdim. Othir kasabadan ayrılırken yağmur hala durmamıştı.
Witcher'ın yolu zorunluluklarla döşenmişti. Arkasından Elara'nın sesi geldi. Bazen en büyük trajediler, en iyi niyetlerden doğar Witcher. Unutma bunu. Ve şunu da bil, belki de onun gerçek babası sensin. Çünkü sonunda onu gerçek bir çocuk gibi kaybettin. Othir, bunu duyduğunda ilk kez sırtında taşıdığı yükün ağırlığını hissetti. Belki de gerçek canavar oydu. Belki de gerçek canavarlar, sevmeyi unutan insanlardı. İşte böyle oğlum. Bu hikaye bize şunu öğretir. En sert zırhın altında bile bir kalp atar. Ve bazen en büyük kahramanlık en zor vazgeçişlerde gizlidir. Şimdi sen Vesemir amca başka hikaye daha anlat demeden önce uyuman gerektiğini hatırlatayım. İyi bir Witcher uykusunu hiçbir zaman aksatmaz. İyi geceler.